Bö- böbreği, bu sağ böbreğimiz. Şikayetin var mı? İyisin.
Esmanur ek hastalıkları olan, ciddi ek hastalıkları olan, geçmişte kemik iliği nakli yapılmış olan, aynı zamanda ciddi bir akciğer problemi nedeniyle Ankara'da bir merkezde takip edilen bir hastamızdı. Ankara'da yapılan tetkiklerinde her iki böbreğinde ve böbreğe ait idrar kanallarında çok sayıda taş saptanması üzerine tarafımıza yönlendirilmişti. Biz yaptığımız değerlendirmelerde ve tetkiklerde her iki böbrekte ve her iki böbreğin idrar kanalında çok sayıda taşı saptadık. İlaç tedavisinin mümkün olduğu bir durumda değildi. Çok sayıda ve çok büyük boyutlu taşları vardı. İki böbrekte de olması nedeniyle böbrek yetmezliği riski açısından bir an önce müdahalesini yapmamız gerekiyordu. Doktor Ali Sezer, çocuk ürolojisi uzmanı. Biz e, eşiz aynı zamanda, karı koca. E, burada iki çocuk ürolojisi uzmanı olarak çalışıyoruz. Dolayısıyla e, böyle hastaları genelde birlikte değerlendirip ameliyatlarına da birlikte giriyoruz.
Şimdi Esmanur'un özelliği e, aynı anda iki böbreğinde taş olmasıydı e, ve akciğer problemleri olması nedeniyle e, anestezi sayısını arttırmak istemedik. Bu normalde iki ayrı ameliyat ve e, iki ayrı seansta normal şartlarda yapılan bir e, cerrahi. Ancak Esmanur'un özel durumundan dolayı anestezi ekibimizle de konuşarak e, sırtından uyuşturarak e, spinal dediğimiz yöntemle bütün vücudu uyutmadan ameliyat sırasında bizimle konuşabilecek şekilde e, ameliyatını gerçekleştirmiş olduk. Normalde e, perkütan nefrolitotomi işlemi hasta yüzüstü e, yatarken yapılır. E, ameliyat yaklaşık bir, e, bizim e, başlangıcından itibaren doksan dakika kadar sürdü. E, Esmanur normal haline ameliyattan sonra aslında zaten dönmüştü. İdrarında kanama falan olmuyor. Ateşin oldu mu hiç?
Sürekli nefes darlığım oluyordu. Merdivenlerden çıkamıyordum yani. Yürüyüp koşamıyordum. Şu an doktorlarım sayesinde de böbrek sorunum yok. Kendimi iyi hissediyorum. Sağlığıma kavuşmam için akciğer nakli bekliyorum.
Aynı anda iki böbreğine de müdahale edeceğiz dedi. Yani büyük bir süreç geçecek yani dedi. Büyük bir has- şey yani ameliyat, zor bir ameliyat. İnşallah da başarılı geçer. Başarılı da geçti yani. İşte bir akciğer nakli de olur inşallah. O da atlatırız inşallah.
Şimdi bu tarafa.